Şimdi bu videomuzu üç on iki Ekim arası doğan ikinci dekanat terazi burcu arkadaşlarımız ve aynı zamanda yükseleni on ila yirmi derece arası e, terazi burcunda olan arkadaşlarımız için yapıyoruz. Neyi konuşacağız sizinle? on beş Mart otuz bir Mart gündemini konuşacağız. Şimdi aslında önemli de bir gündem, önemli de bir gündem. Aslında böyle hani bunun parça parça yapılması daha mı doğru olur? Benim de aklımda deli sorular. Siz de çok kararsızsınız, ben de çok kararsızım. Düşünüyorum hani e, ayı ikiye mi bölsek, böyle parça parça mı yapsak daha mı faydalı olur gibisinden. E, bakın e, Mart ayının bu dönemi çok önemli. Şimdi birinci dönemde çok fazla e, şey değil yani, gerçekten hayatınızda tamam önemli şeyler, belki adımlar, bir şeyler oldu ama e, sanki burada daha bir hareket enerjisi var sizin için. Daha bir aktivasyon var. Size de bir spot vereyim. Herkese bir spot veriyordum. E, sizin spotunuz da şu arkadaşlar: faydası olmayan insanlara niye fayda sağlayayım? Bak bu çok değerli olacak sizin için. Benim ne dediğimi Mart'ın ikinci bölümünde gerçekten anlayacaksınız ve hakikaten e, çok çok önemli bir e, şey olacak sizin için, spot olacak. Faydası olmayan insanlara gerçekten fayda sağlamaktan uzak durmanız gerekiyor. Siz kendinize dönmeyi çok seven gruplardan değilsiniz. Biliyorum insanlarla varsınız, ilişkilerle varsınız. Ee, yani önemli sizin için insan ilişkileri, arkadaşlıklar, ne bileyim e, ilişkiler önemli, akrabalarınız önemli. İnsanları önemsiyorsunuz ama biraz kendinize dönmeye başladığınız bir dönem yaşıyorsunuz şu anda. Mart ayı içerisinde bu etkiyi daha da fazla alacaksınız. Sonra bak ay tutulması gelecek. Ay tutulması terazi burcunda olacak. O da size gayet etki e, ve yüksek etki verecek. O yüzden de bir şekilde bence e, kendinize dönme enerjisine kendinizi alıştırmanız gerekiyor. Artık kendinize sadece fayda sağlamanız gerekiyor. Artık başka insanları hiçbir şekilde düşünmemeniz gerekiyor. Çok ihtiyacı olan varsa da merhametli tarafınıza denk gelirse yine yardımlarda bulunabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben e, stresli bir e, dönem geçireceğinizi de düşünüyorum. Ama çok kötü şeyler kafanızda canlanmasın yani. Öyle çok büyük ahım şahım bir, burada mesela bizi yerle yeksan edecek yer, e, bir etki yok. Ama mesela kafanızın biraz karışık olması söz konusu. O da Merkür karşıtlığından kaynaklanacak. on dört ile yirmi iki Mart arasında Merkür sizin dekanınıza karşıt et, etkide olacak. Ee, bu buradan aldığınız bir enerji, işte bazı şeylere karar verememe gibi ya da konuşmalarınızda çok kendinizi doğru düzgün ifade edememe gibi bir Merkür Retrosu etkisi gibi yani açıkçası. Sanki Merkür Retrosu, hani geçmişten gelme konularını atarsak, hani Merkür Retrosu'nda biliyorsunuz insanlar, geçmiş insanlar gelir falan, geçmiş olaylarla karşılaşılır.
Ama bu böyle bir şey değil. Fakat Merkür Retrosu'ndaki gibi etkiler var. Cihaz arızaları, sürekli böyle yaptığınız bir şeyin ertelenmesi, bir işin, bir şeyin, daha önceden konuşulmuş bir projenin yürürlüğe girmekte zorlanması ve belli koşullardan dolayı ertelenme olasılığının olması, ya da bir şeyin üzerine çok çalışıyorsunuz, proje üstüne çok çalışıyorsunuz mesela, bir anda elektrik kesiliyor, işte atıyorum bilgisayar kapanıyor ya da bir arıza çıkıyor, bir şey çıkıyor. Bir anda böyle bütün o gösterdiğiniz mücadelenin daha sonucunu alamadan belki de bir yıkımlarla karşılaşıyor. Böyle bir şeyler olabilir. Bununla da açıksınız. Böyle bir dönemdesiniz şu an halihazırda. E, güneş karşıtlığı da var. E, ama o çok sonra yirmi dokuz Mart gibi bir e, şeyde o e, enerjide. Çok böyle e, biraz kendinizi Mart ayı sonlarına doğru yirmi üç Mart'tan sonra biraz daha böyle kendinizi e, içe döndürmek isteyeceksiniz. E, böyle her olaylardan uzaklaşayım, çok görünür olduğum bir şey, durum olmasın. Ama eğer ki görünür olmanız gereken bir durumla karşılaştıysanız işiniz gereği ya da çalışmalarınız gereği, e, orada da böyle özgüvensizlik yaşayabilirsiniz. Siz bile anlamlandıramayabilirsiniz. Biraz heyecan yapabilirsiniz falan. O tarz şeylerle de karşılaşılabilir. Ama ana temada şu var, yani artık bir şeyleri bırakmak gerekiyor. Ee, bazı alışkanlıklarınız değişiyor. Bu alışkanlıklar iki bin yirmi üçten beri gelen bir süreç. Bu yeni bir süreç değil sizin için. Ee, ama bu artık sürecin biraz daha e, nasıl diyeyim ilerlediği bir dönemdeyiz gibi bir şey söz konusu. Ee, siz de yavaş yavaş artık e, anlatabildim mi? Bazı konuları değiştirmeye başlıyorsunuz. Gerçekten kendinize çok güvenin. Ee, bu ay kendinize güvendiğiniz, e, çok güzel de adımlar attığınız bir ay olacak. Çok da başarılı olduğunuz alanlar da olacak. Ee, ama sadece kendinize dönük olmaya dikkat etmeye çalışmalısınız arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, inşallah memnun kalmışsınızdır. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın kanalımıza, videolardan haberdar olmak için. Çok güzel videolar çekeceğim daha. Ah ne videolar çekeceğim, ne videolar <laughs> çekeceğim. Vallahi billahi. Öyle enteresan bilgi videoları yapacağız yani sizlere özel. Ee, ondan sonra bu arada yirmi beş Mart'ta bir ay tutulması. Terazi burcunda bu ay tutulmasını biz çekeceğiz video olarak koyacağız. Ama bu videoyu izlemeniz için videonun altındaki katıl butonundan bize katılmanız gerekiyor arkadaşlar. E, grup içi bir paylaşım olacak çünkü o gruba dahil olmanız gerekiyor.
Ee, eğer şu anda telefonla bu sistemi göremiyorsanız, katıl butonunu göremiyorsanız o zaman bilgisayar üzerinden yapmanız gerekiyor demektir bu. Bazı telefonlarda görülüyor, bazı telefonlarda görünmüyor çünkü. Ee, ona katıldığınız takdirde artık bundan sonra bütün videolarımızdan da haberdar olabilirsiniz. Ay tutulması, yeni ay, dolunay, retro gezegen, daha derin astroloji ile alakalı çok güzel sohbetlerimiz oluyor. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.